Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, açıkçası birazcık <laughs> istemediğim bir şey yapacağız. Çünkü temizlik yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar çok istemişsiniz kedimi göstermemi. Şöyle çok tatlı bir kedim var. Ay. Yerim onu. Hadi. Artık temizliğe geçelim. Evet, bu arada evde tek başıma olduğum için çekimler biraz zor oluyor. Öncelikle şu kendi Ay. Şöyle fenden çalıştım da birazcık. Türkçe çalıştım. Burada altın sınıfımı bilmişsinizdir. <laughs> Paragraf çalıştım. Matematik çalışamadım. Saat altıya geliyor çünkü şöyle göstereyim. Buradan gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Saat altıya geldiği için, yaklaştığı için çalışamadım. Ne yazık ki. O yüzden yani yapacak bir şey yok. <laughs> Bir dakika, bir şey yapmam gerekiyor hemen. Ee, bir dakika arkadaşlar. Çok şu an kendime bakıyorum. Aa, çok değişik. Her neyse. Arkadaşlar şimdi bu arada bundan çekiyorum. Yine kankam mesaj atıyor. Şu anlık bye. Birazdan görüşürüz.
O zaman arkadaşlar bence ben şey yapayım. Çok uzun olacak video. Ben burayı toparlayıp hemen geliyorum o zaman. Evet, tertemiz oldu. Bir tek çay içtiğim bardağı da birlikte götürelim size. Ben bu arada böyle poşet çaylar falan kullanıyorum. Rahat oluyor. Şöyle götürelim bakalım. Sen orada kal çay. Sen orada kal. Bu arada bu neden burada diyeceksin. Aslında bu saat ama şurup bunu oynuyor böyle çok eğleniyor hatta. O zaman bunu şurubun evinin üstüne koyacağım. Öyle. Bu arada bu kardeşim benim. Zaten görüyorsunuz. Evet, tekrardan gelmiş olmaktayım. Bu arada şu an dışarı gösteriyorum. Camlarımız biraz kirliymiş ama olsun. Ee, şimdi arkadaşlar videoyu artık bitirmek istiyorum. Bu arada oradan dışarı bakıyorum. Çok güzel. Her neyse şu an bu arada bugün hava çok güzeldi. Bayağı sıcaktı. Bildiğiniz yaz, yaz havası gibi bir şeydi bu arada hava. Her neyse. Şimdilik videoyu bitireceğim arkadaşlar. O zaman e, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen, beğenme tuşuna basmayı, beğenmiyorsanız da beğenmeme tuşuna basmayı.